Rumeli'ne ayak bastığımızda Çelebi Sultan Mehmet'in Selanik Kalesi'ndeki muhasarayı kaldırarak Serez'e geldiğini duyduk. Bir an önce deli ormana ulaşmak için gece gündüz yol almaya başladık. Bir gece yol kenarında oturmuş dinleniyorduk ki karşıdan deli orman tarafından gelip Serez şehrine doğru giden üç atlı dolu dizgin önümüzden geçti. Atlardan birinin terkisinde bir heybe gibi bağlanmış, insana benzer bir karaltı görmüştüm. Tüylerim diken diken oldu. Rehberime dedim ki, ben tanırım bu nal seslerini, bu köpükleri kanlı simsiyah atlar karanlık yolun üstünden dört nala geçip hep böyle terkilerinde bağlı esirler götürdüler. Ben tanırım bu nal seslerini. Onlar bir sabah çadırlarımıza bir dost türküsü gibi gelmişlerdir. Bölüşmüşüzdür ekmeğimizi onlarla. Hava öyle güzeldir, yürek öyle umutlu. Göz çocuklaşmış ve hakim dostumuz şüphe uykuda. Ben tanırım bu nal seslerini. Onlar bir gece çadırlarımızdan dolu dizgin uzaklaştılar. Nöbetçiyi sırtından bıçaklamışlardır ve terkilerinde en değerlimizin arkadan bağlanmış kolları vardır. Ben tanırım bu nal seslerini. Onları deli ormanda tanır. Fil hakika bu nal seslerini deli ormanın da tanıdığını çok geçmeden öğrendik. Çünkü ormanımızın eteklerine ilk adımımızı atmıştık ki Beyazıt Paşa'nın diğer tedbiratı sahibe ile ormana adamlar bıraktığını, bunların karargaha kadar sokulup Bedrettin'in müritliğine dahil olduklarını ve bir gece şeyhimizi çadırında uykuda bastırıp kaçırdıklarını duyduk. Yani yol kenarında rastladığımız üç atlı Osmanlı tarihindeki provokatörlerin ağ babasıydılar. Ve terkilerinde götürdükleri esir de Bedrettin'di.